Öncelikle hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bu maç çok önemli bir maç. Ee, hem ülkemiz olarak hem kulübümüz olarak çok, çok önemli bir maç oynayacağız. yüzde yüz hazırız. Ee, bugün son antrenmanımızı gerçekleştireceğiz. İnşallah hocamızın taktiğini sahada uygularsak e, taraftarlarımızla beraber e, güzel bir maç seyrettirmek istiyoruz taraftarlarımıza. Umarım e, kazanırız. Kenan'la konuşmadım e, ama takipleşiyoruz. E, gerçekten çok iyi bir insan, çok da iyi bir futbolcu. İnşallah bu sene Dünya Kupası'na gideriz. E, çok iyi oynar inşallah ama biz kazanırız. Bu kadar. Öncelikle yarınki maç çok önemli bir maç. Çok zor bir, bir maç olacak. E, tabii ki de buralar e, hatanın az, şansın az olduğu bir yer. İnşallah hata yapmamaya çalışırız ve e, kazanırız. E, burası vitrin yeri. İnşallah iyi oynarım. E, tabii ki hedeflerim var ama bireysel hedeflerimden önce takım hedeflerimize odaklanmamız gerekiyor. E, takıma katkı sağlamak istiyorum. Pozisyon benim için fark etmiyor. E, hocam bana nerede şans verirse elimden geldiğince takımıma katkı sağlamak istiyorum. Dediğim gibi bireysel hedeflerimiz takım hedeflerimizin gerisinde. Galatasaray Kulübü biliyorsunuz ki çok büyük bir kulüp. Ee, buraya gelen oyuncular her zaman iyi oyunculardır. Ee, yeni gelen transferlerimiz de gerçekten çok iyi insan. Ee, aynı zamanda çok iyi futbolcu. Ee, hocamın hocam kime göre verirse e, bilin ki en iyisi odur. Ee, o yüzden o saha içerisinde kim oynarsa oynasın o hak ediyordur bence.